Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihini okuyoruz. Kitab-ül Vudu adlı bölümdeyiz. İnşallah bugün Kitab-ül Vudu'u bitiririz. Abdest kitabı. 71. babta kaldık en son. La yecuzul vudu'u bin nebizi velel muskir. Nebizle ne de müskirle, yani sarhoş edici herhangi bir şeyle abdest almak caiz değil diye bir bab başlığı atmış İmam Buhari. La yecuzul vudu'u bin nebizi. Gerçi nebiz sarhoş edici bir şey değil. Meyve aroması şeklinde. Ama kalınca tabi o da bozulabiliyor. İmam Buhari ister bozulmuş olsun, ister alkollenmiş olsun, ister alkollenmemiş olsun, meyve aromasıyla abdest almak caiz değil diye başlık atmış. Bab başlığı devam ediyor. وَكَرِهَهُ الْحَسَنُ وَأَبُو الْعَالِيَ. Bunu El-Hasen de hoşlanmadı. Yani El-Hasen el-Basri, o da bu görüşteymiş. Uygun olmadığını düşünüyormuş. Ve Ebu'l Aliye ve Ebu'l Aliye de bu görüşteymiş. Demek ki meyve aroması varsa, ondan ayrı da su yoksa kişi teyemmüm edebilir. Bu da su neticede deyip onunla abdest alması icap etmez yahut uygun düşmez. وَقَالَ عَطَاءٌ, Ata demiş ki اَتَّيَمُّمُ أَحَبُّ اِلَيَّ مِنَ الْوُضُوءِ بِالنَّبِيذِ وَاللَّبَنِ. Teyemmüm yapmak, nebizle abdest almaktan yahut sütle abdest almaktan bana daha sevimlidir. Yani sütten başka, nebizden başka eğer sıvı yoksa ben giderim teyemmüm yaparım. Bu bana onlarla abdest almaktan daha hoş gelir. Bu da Ata'nın görüşü. O da aynı görüş gerçi. İmam Buhari El-Hasen'in, Ebu'l Aliye'nin, Ata'nın buna dair, buna uygun düşen, kendi attığı başlığa uygun düşen görüşlerini de ilave etmiş bab başlığına. Sıra geldi babın altındaki yegane hadise, kısacık bir hadis, 239 nolu hadis. Haddesena Ali ibn Abdullah, bize Ali bin Abdullah anlattı diyor İmam Buhari. Kale demiş ki, Haddesena Sufyanu, bize Süfyan anlattı. Kale demiş ki, Haddesena Zühriyu, bize Ez-Zühri anlattı. An Ebi Selemete, o da Ebu Seleme'den. An Aişete, o da Ayşe'den.
Annemiz Ayşe'den geliyor rivayet. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kâle demiş ki kullu şarabin eskara fehuve haramun. Hangi içecek olursa olsun sarhoş ederse artık o haramdır. Kullu şarabin, her şarap, her içecek, her sıvı eskara şayet sarhoş ettiyse fehuve haramun, artık o haramdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Buhari'nin bu hadisi demin okuduğumuz babın altında vermesi ni anlamaya çalışıyorum. Kullu şarabin eskara fehuve haramun. Herhalde biraz lafzi bakıyor hadise İmam Buhari. Hangi içecek olursa olsun sarhoş ettiği ediyorsa artık o haramdır. Yani İmam Buhari demek istiyor ki sadece içmesi haramdır demek istemiyor Cenab-ı Hak, Hazreti Peygamber. Hangi içecek olursa olsun, ne türden sıvı olursa olsun sarhoş ediyorsa artık o bütünüyle haramdır gibi anladığından veya öyle anlamak istediğinden bu hadisi içkiyle veyahut meyve aroması bir suyla abdest almak uygun değildir babının altına koyabilmiş. Yoksa yalın olarak baktığınızda içilmesi, sarhoş ettiği takdirde içilmesi haram olarak anlarsanız bu içecekleri, o zaman abdestle bunun ne ilgisi var diyebilirsiniz.
Başlıkta bir de süt geçmiyor.
Başlıkla geçmedi de, yani imamın başlığında değil de Ata'nın sözünde vardı. Yani süt ve nebizle abdest almaktansa teyemmüm ederim daha iyidir demişti.
İsraf olacağı yönünden dolayı mı acaba hocam? İçecektir o, yani su gibi değildir.
Öyle bir gerekçe sunmamışlar, bilmiyorum. Yani israf olur, günahtır diye mi öyle düşündüler, yoksa uygun değil diye mi?
Belki temizleme özelliği
Belki temizleme özelliği yok mu?
Temizlemediği o için mi?
olmaz.
Yani onları bilemeyeceğim. Herhalde temizlemediği içindir. Çünkü yani abdeste yarayan bir şeyi israf olarak düşünmezler herhalde. Abdest almaya yarıyor olsaydı başka bir şey yoksa ne yapalım der. Bence dediğiniz gibi yine temizlik bakımından.
Hocam, bu nebiz özel bir isim mi o? Yoksa normalde usare değil mi şey? Meyve suyu öyle geçmiyor mu?
O da denir, nebiz de denir. Nebiz daha yaygın bir ismi bunun.
Yani biraz daha kalsa, evet şıra gibi bir şey.
Şıra gibi bir şey mi?
Biraz daha kalsa doğrudan müskir oluyor, hamr oluyor. O olmadığı, hamr olmadığı evreye kadar olan dönemine nebiz diyorlar bunu. Zaten her meyve suyunda bu potansiyel vardır. Korunma tedbir alınmamışsa. O yüzden öyle diyorlar. Bazıları nebizin de içilmesini caiz görmüyorlar. Yani onu da hamur gibi görüyorlar adeta. Peki geldim 72 nolu baba. Babu gaslil mer'ati ebaha. Bir kadının babasını yıkaması babı. Sadece babasını tümüyle değil. Ebaha eddeme an vecihihi. Yüzünden kanı yıkaması. Bir kadının babasının yüzündeki kanı yıkaması diye İmam Buhari bab başlığı açmış. Ve kâle Ebu'l Aliye, Ebu'l Aliye de dedi ki imsahu ala ricli, ayaklarıma mesedin. Fe inneha maridatun, çünkü benim ayaklarım hastadır demiş Ebu'l Aliye. Demek ayaklarında rahatsızlık varmış. Ayaklarına mesedilmesini söylemiş. İmam Buhari bab başlığına bunu da ilave etmiş, Ebu'l Aliye'nin bu sözünü. Çünkü onun sözünde de tıpkı Hazreti yukarıdaki başlıkta olduğu gibi başkasının yıkaması, silmesi ne dair benzerlik var. Nasıl bir kadın babasının yüzündeki kanı yıkadığında bir başkası yıkamış oluyorsa, Ebu'l Aliye de ayaklarını sildirmiş. Demek ki bir başkasına bu tür işler yaptırılabiliyor. Gah yüzündeki kanı yıkatmak, gah ayaklarını sildirmek. Gerçi biz de ayaklara pek dokundurtmayız ama. 240 nolu hadis. Haddetena Muhammedun, bize Muhammed anlattı. Kale dedi ki, Akhbarana Sufyan ibn Uyeynete, bize Süfyan bin Uyeyne haber verdi. An Ebi Hazim'in, o da Ebu Hazim'den. Semi'a Sehl ibn Sa'din es-Sa'idiyye, kendisi Sehl bin Sa'd es-Sa'idi'yi işitmiş. Ve se'elehu'n nasu, insanlar da ayrıca ona sormuş. وَمَا بَيْنِي وَبَيْنَهُ أَحَدٌ. Ebu Hazim diyor ki benimle onun arasında kimse yoktu. Yani biz dip dibeydik. İnsanlar ona sordular. Neyi sormuşlar? Bi eyyi şeyin duviye cerhun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar Sehl bin Sa'd es-Saidi'ye sormuşlar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından birisi. Ona sormuşlar ki peygamberin yarası ne ile tedavi edildi? Fekale, o da demiş ki مَا بَقِيَ أَحَدٌ, kimse kalmadı. أَعْلَمُ بِهِ مِنِّي, bunu benden daha iyi bilen kimse kalmadı. Bu Sehl bin Sa'd es-Sa'idi uzun yaşayan sahabilerden, kendi mıntıkasında sahabelerin sonuncusu olarak, en son vefat edeni olarak biliniyor. Hicri 1. asrın sonuna doğru. Demiş ki مَا بَقِيَ أَحَدٌ أَعْلَمُ مِنِّي بِهِ مِنِّي, benden bunu daha iyi bilen kimse kalmadı hayatta. Tabi şimdi onun kıvancını yaşıyor. Bunu anlatırken hiç kimse bilmiyor, benim kadrimi kıymetimi bilin demeye getiriyor her yaşlının yaptığı gibi. Ama bunlar biraz daha haklı tabii. Çünkü büyük bir değeri taşıyorlar bir asır öncesinden insanlığa. Demiş ki kâne aliyyun, ben bu vaziyeti gördüm. Kâne aliyyun yeci'u bi tursihi, Ali kalkanıyla, fihi ma'un, içinde su olan, içine su aldığı kalkanıyla geliyordu. Ve Fatimetu tagsilu an vecihi'd deme, Fatıma da bir yandan onun yüzündeki kanı siliyordu demiş. Bu herhalde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud'daki yaralanmasından sonra olsa gerek. Çünkü orada yüzünün parçalandığını, kanadığını biliyoruz. Demek ki Hz. Ali kalkanıyla su taşımış, Fatıma da o sudan Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünü silmiş. Sonra kan temizlenince فَأُخِذَ حَصِيرٌ, sonra bir hasır alındı, hasır buldular. فَأُحْرِقَ, o hasırı yaktılar. فَحُشِيَ بِهِ جُرْحُهُ, o hasırın külüyle, yanan külüyle yarasına sürdüler, yarasını doldurdular diyor Sehl bin Sa'd es-Sa'idi. Başka rivayetlerde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzündeki kanın durmadığı, durduramadıklarını, bunun üzerine çözüm olarak hasır yakmayı yakarak külle doldurmayı denedikleri bilgisi geçiyor. Bab 72. Babın altında bir tek bu hadis vardı. Babın başlığıyla hadisin ilgisi açık. Çünkü hadiste İmam Buhari'nin bab başlığında kadının babasının yüzündeki kanı yıkaması diye bahsettiği durumun açıkça görünüyor. Hadisteki kadın Hazreti Fatıma radıyallahu anha, babası Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yüzündeki kanı temizlemiş, yıkamış. Herhangi bir mülahaza yoksa 73 nolu baba geçeceğim.
Hocam buradan şunu mu anlıyoruz? Hazreti Fatıma da Uhud Savaşı'na Açılmıştı.
Yani eğer bu yaralanma başka yaralanma değilse demek ki oracıktaymış. Eğer başka bir yerde yahut Hazreti Peygamber o haliyle Medine'ye döndü, Medine'de bu yıkama işlemi yapıldıysa onu da bilmiyorum. O da olabilir. Yani belki Hazreti Peygamber yarası ama öyle o kanayan yarayla da beklenmez, yol alınmaz.
Bir süre orada bekliyorlar.
Tabii tabii. Beklemeseler bile nereden baksanız bayağı mesafe var yani. Öyle kanaya kanaya ama belki diyelim bir şekilde tedbir aldılar. Kurudu yüzünde öyle bekletildi. Gelince de Hazreti Ayşe önce bir sileyim temizleyeyim dedi yarayı. Hazreti Fatıma. O da olabilir ama ona dair hadiste bir açıklık yok. Peki 73 nolu baba geçiyorum. Babu sivaki, ama şunu